İndikatör. Çok güzel yükseldi. Bu ortamda güzel yükseldi arkadaşlar. Birçok hisse düşerken o yükseldi görüldüğü gibi. Hala da yükseliş yapabileceği yeri var ama ben şimdi oradaki parayı başka hisseler vardı. Onlara yatırayım dedim. Çünkü diğerlerinden daha fazla kazanırsın. Bu şimdi buralarda çok oyalar. Düşer çıkar filan. Orada onun başını beklediğine değmez. Evet. Aslan payını aldım mı tamam yeter bize. Kutbo'nun analizini yapmıştık zaten. Onun destekleri 35-40'tı. Bu yükselecek demiştik. Yani yükselecek. Bak 85'e kadar yolu varmış bunun. Şu anda kaç? O zamanlar eski analiz bu. Bak 100, 100, 120 demişiz. Bak 100, 120 arasına gidecek. Gitmiş işte zaten 110'a gelmiş yani. O yüzden sattım muhtemelen ben de. Anladın mı? Ya biz bu işi teknik yapıyoruz. Demişiz ki 100'e 120'ye gideceğiz. Gidecek. Yazmışız bak daha önceden. Ne zaman yaptım bilmiyorum. Ucuzdu bu hisse. İşte 110'a geldi şu anda. Sattık yani. Tam ortası. Ha 120'si de varmış ama gerek yok. <laughs> Bizden alan da kazansın. Evet. Bizden alan da kazansın. Kazanabilirse tabii. Bizden alan genelde zarar eder. Evet, alalım başka bir hisse daha. Ekos bakar mısınız demiş. Ekos'a bakalım. Hızlı gidiyoruz bugün. Not almıyoruz.